Merhaba. Şimdi konuya hızlıca gireceğim. Epiktetos denilen bir adam var. Bu adam yaklaşık iki bin yıl önce filozofi camiasında çok önemli bir kimse olduğunu iddia ediyor. Diyor ki kontrol edebileceğin şeylerle kontrol edemeyeceğin şeyleri fark et. Eğer seni endişelendiren şeyler kontrol edemediklerinse endişelendiğin şeyler hakkında endişelenmeyi bırak diyor. Yani nasıl olacak? Kontrol edemediğin şeyler hakkında endişelenmeyi bırak. İyi tamam hoş. İyi güzel diyorsun da nasıl bırakacağım ben kardeşim? Mevzu bu zaten. Yani ee, ben bu kişiyi unutamıyorum. Sürekli bunu düşünüyorum. Bu benim aklımdan çıkmıyor. Ben bunu nasıl unutacağım? Nazım'ın da dediği gibi unutmak mümkün değilse hatırlamamak en iyisidir. O halde yeni bir şeyi hatırlamaya başla. Herhangi bir şeyi. Yani hobiler edin falan demiyorum sana. Hatırlaman gereken şeyleri hatırla diyorum sadece. Kıssadan ise konuyu toparlayacak olursak kontrol edemeyeceği şeyleri fark et dersen endişelenme durumların da daha da azalacaktır. Çünkü zihin seninle bir oyun oynuyor. Diyor ki kardeşim sen bunu kontrol edemiyorsun. İyice bunu düşün. Bak vesveseleri duyuyorsun değil mi? Fıs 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 fıs. Birçok ses duyuyorsun. Seninle konuşuyor. Ya öyle olursa, ya böyle olursa, ya sana şunu derlerse, ya böyle konuşurlarsa. Ya bırak kardeşim ya. Herkes seni düşünmüyor. Bütün dünya, bütün çevren seni düşünmüyor. Böyle bir şey yok. Maksimum otuz saniye. Çünkü biz ilk başta biz hepimiz kendimiz için daha değerliyiz. En önemli sensin. Başkalarının hayatındaki en önemli sen değilsin. Onlar da kendi hayatlarında önemli. Ki senin nasıl gözüktüğün, senin nasıl konuştuğun, senin ne giyindiğin, senin ne yediğin, ne yemediğin, senin nasıl bir insan olduğun onlar için otuz saniyeden daha fazla önemli değil. O yüzden herkes için en değerli olduğunu düşünme.